Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber biberli, cipsli, peynirli akımı deneyeceğiz. Birazcık, çok azıcık geç kaldım ama olsun, aldım sonuç olarak. Şimdi biberimizin sapını ve içini çıkaralım. Şimdi içini açtım ve krem peynirimizi dolduralım. Peynirimi içine doldurdum. Şimdi böyle bir tane cips buldum. Yani bizim markette buradan vardı, öbür Patos'tan bulamadım. Şimdi bu cipslerle dolduracağız. Doldurdum. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum.